Merhaba arkadaşlar. Bugün size Krebs döngüsünü anlatacağım. Hemen başlığımızı açıp atıp başlayalım. Krebs döngüsü. Bu döngüye bazı kaynaklar sitrik asit döngüsü veya trikarboksilik asit döngüsü adı da vermektedirler. Şimdi Krebs döngüsüne geçmeden önce daha önce diğer videoda anlatmış olduğum glikolizden kısaca bahsetmek gerekecek. Çünkü glikolizden sonra Krebs döngüsü gelmektedir. O halde kısaca glikolize bahsedelim. Glikoliz neydi? Glikozun bir molekül, glikozun iki molekül pürüvata yıkımıydı. Peki bu sırada glikoz 6 karbonluydu. Pürüvat 3 karbonlu. 2 tane pürüvat oluştu. Glikoliz reaksiyonunda harcanan 2 tane ATP'miz vardı. Açığa çıkan 4 tane ATP'miz vardı. 2 tane NAD indirgenmişti. İndirgenme elektron ve hidrojen alma demiştik. İndirgende oluşan molekül bu. Bir de glikoliz reaksiyonunda su çıkışı vardı. Hatta söylemiştim. Enolaz enziminin olduğu fosfogliserattan fosfenol pürüvatın oluşumunu sağlayan enolaz enziminin katalizlediği yerde bir su çıkışı vardı. Bunu da bilin demiştim. Evet, şimdi buraya kadar glikoliz reaksiyonuydu. Şu kısma biz ne demiştik? Kırmızı kalemle hemen verdiğim glikoliz. Yani glikozun parçalanması reaksiyonu dedik. Glikoliz reaksiyonunda dikkat ederseniz glikoz molekülü tamamen parçalanmadı. Yani halen pürüvatın içerisinde enerji saklı. İşte eğer ortamda oksijen varsa bu pürüvat oksidasyona devam ederek Krebs döngüsünü sürdürecek ve Krebs döngüsü sürdürülmesi aşamasında pürüvat küçük parçalara, pürüvat daha da parçalanacak ve en son oksijene, hidrojen ve elektronların aktarılması sonucu su açığa çıkacak ve bu sırada tamamen parçalanma sonucu 6 tane karbondioksit ve açığa su çıkmış olacaktı ve bir de enerji elde edecektik. Yani biz bunu oksijenli solunum demiştik. O halde bundan sonra pürüvat parçalanmaya devam edecek. İşte pürüvatın parçalanma reaksiyonlarından sonra artık Krebs döngüsü başlayacak. Krebs döngüsü Başlamadan önce Krebs'e hazırlık evresinden daha önce bahsetmiştim. Krebs'e hazırlık evresi neydi? Pürüvatın asetil koenzim A'ya dönüşümüydü. Şimdi iki tane pürüvat molekülümüz var ortamda. Ben şimdi bunu tek bir pürüvat olarak düşünüp anlatacağım. Daha anlaşılması kolay olsun diye. Tek bir pürüvat molekülü var. Yani diğer pürüvat molekülümüz de buradan döngüyü devam ettirsin. Bunu da yazdık. Şimdi 3 karbonlu pürüvat molekülü eğer ortamda oksijen varsa ökaryotik hücrelerde mitokondriye geçerek yıkımını, oksidasyonuna devam edecek. Prokaryot hücrelerde ise mitokondri olmadığından mezozom adı verilen zar kıvrımlarında bu olay meydana gelecek. Ben burada oksijenli solunumda ökaryotik hücrelerde meydana gelen glikoliz reaksiyondan sonra devam eden Krebs'ten bahsedeceğim. Ondan dolayı biz şu anda oksijenli solunumu anlatırken burada ökaryotik hücreyi göz önüne alacağız. Bu şekilde diyeyim. O halde şimdi pürüvat molekülü mitokondriye geçmesi lazım. Bakın burada çok önemli bir özellik var. Şimdi şurayı şöyle kırmızı kalemle çizelim. Şu kısım sitoplazmada cereyan ediyor. Sitoplazma. Alt kısımda mitokondride yazdık. Mitokondride cereyan edecek. Şimdi bir de bir özellik daha var. Unutmayınız. Pürüvat mitokondriye taşınırken, mitokondri içerisine girerken bir taşıyıcı molekülle taşınması lazım. Bakın şuraya yazdım. Taşıyıcı molekül. Ve bu taşıyıcı molekül pürüvatı taşırken aktif taşımayla alır. Aktif taşıma. O halde ne olacak? Enerji harcanır. Bunu unutmayalım. Sorularda sık sık sorulur. Yani pürüvat sitoplazmadan mitokondriye aktarılırken taşıyıcı molekül aracılığıyla ve aktif taşımayla, yani enerji harcanarak taşınır. Bu mutlaka bilinmesi gereken bir özellik. Bunu atalım. Sonra pürüvat molekülü asetil koenzim A'ya dönüşecek. Asetil koenzim A'ya dönüşecek. Ve pürüvattan asetil koenzim A'ya dönüşülen bu kısma, bu reaksiyona biz ne diyeceğiz? Şuraya yazıyoruz.
Krebs'e hazırlık evresi. Hazırlık evresi ya da pürüvatın oksidasyonu evresi de denilmektedir. Bakın tekrar söylüyorum. Pürüvattan asetil koenzimaya dönüşümün olduğu şu reaksiyon Krebs'e hazırlık evresidir. Ve asetil koenzima 2 karbonludur. 3 karbonlu pürüvat 2 karbonlu asetil koenzimaya dönüştüğüne göre ne olacak? Burada bir karbondioksit çıkışı olacak. O halde oksijenli solunumda karbondioksitin çıkışının gözlendiği ilk reaksiyon işte bu kısımdır. Şimdi burada 3 tane metabolik olay meydana gelecek. Bunların sırasını da bilmeniz lazım. 1. Önce ne diyoruz? Pürüvat, 3 karbon pürüvatta karboksil grubundan karbondioksit koparılacak. Yani önce bir karbondioksit açığa çıktı. Bu neymiş? Birinci sırada yer alacak. 2. Daha sonra NAD indirgenecek. NAD'ın indirgenmesi NADH'ların açığa çıkmasıydı. Şurada NAD artı NAD indirgendi. Bu ikinci reaksiyonumuz. 3 ne? Yapıya bir koenzim A bileşiği katılacak. Bakın zaten asetil koenzim A diyoruz. Yani pürüvat karbondioksitin uzaklaşmasıyla 2 karbonlu bir asetat oluşuyor. Daha sonra asetattaki hidrojenler NAD tarafından tutuluyor. En son bu asetat 2 karbonlu bileşiğe koenzima katılınca asetil koenzima oluşuyor. Ve şurada da şu koenzima, bakın bunu unutmayın. Koenzima ile ilgili de bilmeniz gereken bir özellik var. Koenzima kükürtlü bir bileşiktir. Bakın yazıyorum. Koenzima kükürtlü. Kükürtlü bileşiktir. Ve ayrıca B vitamininden türemiştir. Bunu da yazalım. B vitaminden türemiştir. Bu özellikleri bilelim. Dolayısıyla bazı kaynaklar koenzimayı gösterirken yanına koenzimanın yanına bir de şunu atarlar. Yani şu şekilde gösterirler. Ben kısaca koenzima olarak göstereceğim. Bu gösterimi yapmayacağım. Şimdi buraya kadar anladıysanız Bundan sonra Krebs'e geçeceğiz. Kısaca hızlı bir şekilde hemen tekrar diyorum. Glikoz iki molekül piruvata parçalanması sonucu oluşan bu reaksiyona glikozun parçalanması anasına glikoliz diyoruz. Glikoliz reaksiyonu aşamasında 2 ATP harcanıyordu. 4 ATP oluşuyordu. Net kazancımız 2 ATP. Bu arada 2 tane NADH molekülümüz oluşuyordu. NAD yani ne yapıyordu? İndirgeniyordu. Açığa 2 molekül piruvat çıkıyordu. Ben döngüyü tek piruvat olarak devam ettireceğimi söyledim. Çünkü böyle anlaşılması daha kolay. Yani 2 ile çarpmayacağım. 2 ile çarptığım zaman çoğu zaman nasıl söyleyeyim, öğrencinin kafasında zorluk yaşıyor. Yani bu molekülü tek olarak anlatmak benim için daha uygun geliyor. Şimdi asetil koenzimi oluştu. Bundan sonra bu olayların hepsi dikkat ederseniz mitokondride gerçekleşir. Ama hangi hücrede? Ökaryot hücrede. Bundan sonra devam edelim. Oksaloasetik asit var. Oksaloasetik asit. Bu 4 karbonludur. Karbon sayılarını da bilelim. Daha sonra oksaloasetik asit 2 karbonlu asetil koenzima ile birleşerek neyi oluşturacak? Sitratı oluşturacak. Bakın sitrat. O halde 4 karbon burada, 2 karbon burada ne oldu? 6 karbonlu sitrat oluştu mu? Biz sitrik asit döngüsü dememizin sebebi ne? Sitrattan dolayı. İlk döngüyü başlatan ilk reaksiyon sitrat olması. Krebs döngüsü denmesinin sebebi ise 1930'lu yıllarda bu döngüyü bulan Hans Krebs adında bilim adamına izafeten Krebs döngüsü denmiştir. Bunlar da aklınızın bir köşesinde kalsın. Döngümüz başladı. Asetil koenzima. Bakın dikkat edersen burada koenzima çıkacak. Çünkü artık sitrat oluştu. Yani buradan bir koenzimaya attık. Devam ediyoruz. Sitrattan sonra bu döngüdeki bu molekülleri de bilmeniz lazım. İzositrat oluştu. Bakın izositrat. Bu da 6 karbonlu. Birbirinin izomeri. Burada bir su girişi ve bir su çıkışı. Önce bir su girişi, sonra bir su çıkışı, su çıkışı meydana gelerek sitratın izomeri izositrat oluştu. Herhangi bir karbon sayısında değişme olmadığı için farklı başka bir molekül çıkmadı. Bundan sonra artık yavaş yavaş parçalanma devam edecek. İzositrattan sonra alfa ketoglutarat gelecek. Bakın alfa ketoglutarat dediğimiz bir reaksiyon. Bakın alfa ketoglutarat. Alfa ketoglutarat ise 5 karbonlu. Bakın. Bundan sonra demek ki artık karbondioksit çıkışı meydana geliyor. İlk karbondioksit burada çıktı.
Alfa ketoglutarat. Karbondioksitin çıktıkları yerde bir de NAD indirgenmesi meydana geldi. Buyurun. NAD indirgenmesi. Bunu da yazdık. Sonra alfa ketoglutarattan sonra diğer bir alfa ketoglutarat süksinil koenzimaya dönüşüyor. Bakın süksinil koenzim A dedik. Bunu da yazdık. Bakın yapıda koenzim A'yı gördük. O zaman hop koenzim A'yı getir. Yapıya yerleştir. 5 karbondan 4 karbona düşüş var. O halde burada da bir karbondioksit çıkışı meydana gelecek. Karbondioksit çıkışının olduğu yerde bir de ne olacak dedim? NAD indirgenmesi. Bunu da yazdık. Artık şu karşılarına NAD artıları yazarsınız. Ben yazmadım ama yine de yazayım, NAD artı dedim. Şimdi süksinil koenzimadan sonra döngüye süksinat gelecek. Bakın süksinat. Süksinat. Süksinil koenzimadan sonra ne geldi? Süksinat. Bundan sonra 4 karbon. Parçalanma olmayacak. Karbondioksit çıkışı olmayacak. Niye? Bakın oksaloasetat, oksaloasetik asit de 4 karbonlu. Parçalanırsa o zaman bu elde edemeyiz. Oksaloasetik asit elde edemeyiz. Süksinil koenzima. Bakın artık koenzima gitti. O zaman koenzima çıkışı burada. Süksinil koenzimadan süksinat oluşurken süksinil koenzima bir fosfat grubuyla yer değiştiriyor. Daha sonra bu fosfat grubunu GDP'ye aktararak GTP oluşturuyor. GTP de elindeki yapısındaki fosfat grubunu ADP'ye aktararak ATP oluşturuyor. Yani aslında GTP bir nevi ATP gibi düşünün. Ben detayını anlatıyorum. Yani GTP, ATP eşittir gibi düşünüp devam edebilirsiniz. Sonra süksinattan fumarat. Bakın süksinattan fumarat oluştu. Burada da FAD indirgenecek. Yani FAD'ın indirgenmesi FADH2 oluşumu. Bunu yazdık mı? Evet, FAD'ın indirgenmesi FADH2 oluşumu dedik. Burada bir ayrıntı daha var. Onu şimdi bahsedeceğim. Çoğunlukla öğrenci arkadaşlar FAD nerede oluşur diye karıştırıyor. NAD'ların karbondioksitlerin sayısının azaldığı yerde oluşup bir de şu kısımda oluşarak ondan da bahsedeceğim. <coughs> FAD'ın oluştuğu yer, bak fumarattaki F aklınızda gelsin. F ile buradaki FAD'ı F'yi aklınızda tutarsanız FAD'ın oluştuğu yer buradır. Bir de burada çok güzel bir ayrıntı detay sorusu gelebilir. Bu alta not alıyorum. Buradaki enzim, burada görev alan enzim mitokondrinin zarında bulunur. Bakın çok önemli. Mitokondrinin zarında bulunur. Niye bunu söyledim? Öncüllü bir soruda size derse ki Krebs'te görev alan enzimlerin tamamı mitokondri matriksinde bulunur derse yanlış diyeceksiniz. Niye? Çünkü bakın bu mitokondrinin zarında bulunuyor. Yani çok ayrıntı bir soru. Güzel bir soru olur buradan. Şimdi fumarattan sonra malat oluşacak. Malat, bakın bundan sonra artık karbon sayıları 4 karbon. Malattan sonra oksaloasitik asit oluşacak. Ve burada da bir NAD indirgenecek. Olay, döngü tamamlandı. Bu biz buna ne dedik? Krebs döngüsü. Krebs döngüsü. Evet. O halde bakın Krebs döngüsünde neler oluştu? Hadi gelin beraber sayalım. Bakın bir nadaş burada. Bir nadaş burada. Bir nadaş burada. O halde 3 tane nadaş oluştu. Gösterimi bu şekilde. Bir FADH2 oluştu. Bir FADH2 oluştu. Bir ATP oluştu. Bir ATP. Tabi oluşan bu ATP substrat düzeyinde fosforilasyonla oksidatif değil. Elektron taşıma sisteminde yani NAD'lar ve FAD'lar taşıdıkları hidrojenleri ETS'ye aktarıldığı zaman elektron taşıma sistemi sonucu oluşan ATP'ler oksidatif fosforilasyonla üretilir demiştik. Başka ne oluştu bakalım? Bizim için bilmemiz gereken bunlar mı? Bir de 2 tane karbondioksit. 2 karbondioksit çıktı. Bunlar bileceksiniz. Bu döngüyü birkaç defa çizeceksiniz. Ve pürüvatın mitokondriye girişinde bakın taşıyıcı molekülün görev aldığını ve aktif taşıma enerji harcanarak geçtiğini bilin. Bu çok önemli. Koenzim A kükürtlü olduğunu, B vitaminden türemiş olduğunu bilin.
Ve şu döngüde açığa çıkan yapıları bilin. Ve bir de unutmayın ki şurada süksinattan fumarat oluşturan enzim mitokondrinin zarında bulunur. Diğer tüm enzimler nerede bulunur? Bakın şurada şöyle yazalım not. Krebs döngüsünde ve Krebs'e hazırlık evresindeki enzim de dahil olmak üzere enzimler nerede bulunur? Matrix'te bulunur. Yani Krebs döngüsünde şöyle diyelim, bir enzim hariç. Cümle düşük oldu çünkü bir enzim hariç. Krebs'e hazırlık evresi de dahil enzimlerin tamamı nerede bulunur dedik? Matrix'te. Şimdi ben burayı bir defa çizdim. Bir de şu diğer pürüvat için de bu meydana gelecek. Aynı döngü devam edecek. O halde şöyle yazalım. Hemen şu kameranın açısını ayarlayabilirsek ya da alta yazayım. Kamera açısını tam ayarlayamadım. Alta yazayım. O halde şöyle diyelim. Not. Bir molekül glikoz için, döngü iki defa döner. O halde döngü iki defa dönüyorsa bir glikoz için oluşanlar diyelim. Oluşanlar Krebs'te. Bakın 3 NADH2 idi. O halde döngü iki defa döndüğü için 6 NADH. 1, 2, 3, 6 NADH. 2 FADH2, 2 ATP sübstrat seviyesinde, 4 karbondioksit. Biz oksijenli solunumunu anlatırken demiştik ki glikoz oksijenle parçalanır. 6 tane karbondioksit, 6 tane su, yani kısaltılmış denklemi artı enerji açığa çıkar demiştik değil mi? Bakın 6 tane karbondioksit nereden geliyormuş? 4 tanesi Krebs'ten, 2 tanesi de nereden gelecek? Krebs'e hazırlık evresinden gelecek. Bakın 2 tanesi de Krebs'e hazırlık evresinden gelecek. Pürüvattan asetil koenzimanın oluşumu Krebs'e hazırlık evresi olduğunu bilelim. Ve bunun sırasını da bilelim. Yani şu 1, karbondioksit 2, NAD'ın indirgenmesi. Şuraya da 3 diyelim. 3 yazmamışız. 3 yapıya koenzim A'nın katılması. Tamam mı? Krebs döngümüz bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Yani güzel, detaylı ve açıklayıcı anlattım. Ben her videoda olduğu gibi bu videoda da hızlı bir şekilde hemen genel bir tekrar yaparak şu döngü işini çözmüş olacağız. Hızlıca hemen anlatıyorum. Dedik ki glikoz molekülü 2 pürüvata parçalaması glikoliz. Bu sırada 2 ATP girdi, 4 ATP çıktı. Net kazancımız 2 ATP. 2 tane NAD indirgendi, 2 NADH molekülümüz oluştu. Daha sonra pürüvat 2 tane, ben döngüyü tekli olarak devam ettireceğimi söyledim. Pürüvat 3 karbonlu pürüvat eğer ortamda oksijen varsa ve ökaryotik bir hücre isek pürüvat mitokondriye girecek. Ama nasıl girecek dedik? Enerji harcanarak aktif taşımayla. Daha sonra asetil koenzimaya dönüşecek. Tabi bu olayların hepsi mitokondri matriksinde cereyan ediyor. Bunu da söyledik. Asetil koenzimaya dönüşüyor 2 karbonlu. O halde karbondioksit çıkacak. Birinci olay. NADH indirgenecek, NAD indirgenecek, NADH olacak. İkinci olay. Yapıya koenzima katılacak. Koenzimanın kükürt olduğunu ve B vitamini türemiş olduğunu söyledik ve asetil koenzim oluştu. Döngünün başlaması için asetil koenzim oluştu mu? Bundan sonra Krebs. Şurası artık Krebs. Krebs'e girdik. Asetil koenzima, oksalasetik asit 4 karbonlu, asetil koenzim 2 karbonlu birleşti, hop sitrat 6 karbonlu. Bu arada yapıda koenzima çıktı çünkü artık koenzima yok. Sitrat koenzima demiyoruz misal. Yani bunları böyle akılda tutun. Sitrattan izositrat oluştu. 6 karbon 6 karbon. Bu birbirinin neyi dedik? İzomeri dedik. O halde su girdi, su çıktı, hop izositrat oluştu. İzositrattan alfa ketoglutarat oluştu. 5 karbon. Artık ilk karbondioksit buradan kaybettik. Buradan NADH oluştu. Alfa ketoglutarat 5 karbon, süksinil koenzima 4 karbonu, 1 karbondioksit daha çıktık. NADH oluştu. Süksinil koenzima süksinat oluşurken burada GTP'den GTP oluşuyor dedik. GTP fosfatını ADP aktararak ATP oluşturdu. Yani GTP eşittir ATP olarak bilin yeter dedik. Süksinattan fumarat oluşurken FADH sentezlendi. Buradaki fumarattaki F ile FADH'taki F'yi birbirine ne yapın dedik? Kodlayın. Fumarat, malat, malat oksalasetik asit bu sırada bir NADH'da oluştu. Krebs döngüsü bir molekül pürüvat için bir kez döndü. Döngüde 3 NADH, 1 FADH, 1 ATP, 2 karbondioksit çıktığını söyledik. Ayrıca bu döngüde görev alan enzimlerden bir tanesi hariç, bir enzim hariç demiştik. Diğerler ve Krebs'e hazırlık da dahil olmak üzere enzimler matrikste bulunur demiştik.
Süksinattan fumarata görev alan enzim mitokondrinin zarında bulunur dedik. Ne olur ne olmaz şurayı bilin. Çok ayrıntı ama ÖABT'de elemek isterlerse böyle bir öncül ekleyebilirler. Umarım Krebs döngüsü anlaşılmıştır. Bakın NAD'lar, FAD'lar daha sonra elektron taşıma sistemine aktarılarak kademe kademe bu aktarım sonucunda artık oksidatif fosforilasyonla ATP üretilecek. Bunu diğer videoda, elektron taşıma sistemi olan videoda anlatacağım. Daha önce de söylediğim gibi videoları çok uzun tutmak istemiyorum. Böyle daha kalıcı, daha anlayıcı olacağı kanaatindeyim. Diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.